Çık oradan. Alo. Aleykümselam yeğenim. He, ne olsun, Gebze'den yeni geldim. Hav Cido Dursun var. Hav dedi gel dedi bahçemi topla dedi de çerezliğini al dedi. He, sağ olsun ya. He. Kobra 28 mi? O kim? Ha bizim rahmetli Aziz dedenin torunu değil mi o? Ulan onlar Balagillerden ya. Yeni yeni resimler çıkartıyorlar ya. Vallahi el aleme kepaze olduk ya. Vallahi billahi ya. Ha o keşapta yılan var diyorlar de. Demek bizi el aleme kepaze eden oymuş ya. Bir de Kobra 28 takmış ya. Yeğenim neyse şimdi bak. Ha burada dedikodular çabuk yayılıyor bak. Cami anusundan çabucak yayılıyor. Cami anosu da etmeden çabucak yayılıyor ha burada dedikodu. Yerin kulağı vardır yeğenim. Lafımıza birken iki katarlar. He yeğenim neyse görüşürüz. Hadi babana selam söyle. Hadi yeğenim görüşürüz. Hadi bay bay.